Her zaman olan şeyler bunlar ülkemizde. Hani bunu çok da garipsemiyorum. Doğrudan yana olmak gerek. Öyle düşünüyorum hani. Büyük ülkeyiz. Tabii ki her görüşten, her düşünceden insanlar var. Bunlar da her zaman olmuştur, olacaktır da. Herkes doğru gördüğüne inanmalı diye düşünüyorum. Tabii ki konunuzda haklısınız. Yani bu insani bir şey. Burada bir rant değiştirmek ya da siyaset yapmak doğru bir şey değil. Buna kesinlikle katılıyorum. Ama dediğim gibi yani büyük bir ülkeyiz. İster istemez karşıt düşünceler de olacaktır. Bunlara da saygı duymak gerek.
Peki Anadolu levhasını tetikleyen Arap levhasını ve Suriyeli suçlayanlara ne diyorsunuz?
Garipsiyorum. <laughs> Gülüyorum.
Komik mi?
Yani bence de komik. Buna gülünür yani. Öküz altında buzak aramak gibi bir şey. <laughs>